İyi günler sevgili dostlarım. Bugün ülkemizin en büyük sorunlarından birisi olan ekonomik krizin suçlusu ve sorumlusu olan AKP ve Recep Tayyip Erdoğan iktidarı sebep oldukları sorunları çözmektense bir anda yerel seçimleri kaybetmiş olmalarına rağmen anında şöyle bir çıkışta bulundular. Anayasanın artık değişmesi gerektiğini beyan ettiler. Ve bunu da sözde sivil bir anayasa kılıfına oturttular. Zaten mevcut anayasanın 3'te 2'sini kendi iktidarları zamanında değiştirdiler. Bu millet onlara güvendi ve geldiğimiz sonuç ortada. İlk başta anayasa değişikliği için CHP'ye yanaştılar. Ama CHP'den istedikleri, bekledikleri yardımı ve desteği göremeyince bir anda iktidarın küçük ortağı MHP'nin sözde devlet adamı Devlet Bahçeli'nin bir umut çıkışı oldu. Terörsüz Türkiye. Ama bu iktidarın 2013-2015 yılındaki çözüm sürecini de iyi hatırlıyoruz. Sonucunun nasıl bittiğini, Güneydoğu'daki şehirlerin nasıl yerle bir edildiğini, kaç tane vatan evladını şehit verdiğimizi iyi hatırlıyoruz. Yani işin özü, bu iktidarın bir Allah dediğine inanırım, o da %100 emin olduğum için inanırım, başka hiçbir sözüne inanmam. Peki ama enteresan gelişmeler oluyor. Bu terörsüz Türkiye söylemlerinden sonra bir anda bizim paramızdan mecliste demlenen demliler bir yakınlaşma oldu. Belli bir süreç geçildikten sonra şimdi o bizim paramızdan, bizim meclisimizde demlenen demliler söylemleri medyanın da, özellikle ana medyanın bunlara alan açması ile bir anda ortaya çıktı. Söylemleri, talepleri Türkiye Cumhuriyeti'nin ulus devlet özelliğini yıkacak, bu milletin birliğini, beraberliğini parçalayacak söylemler gelişmeye başladı. Şimdi soruyorum, ülkemizin bu kadar çok sorunu varken bu sorunlara sebep olan iktidar bir daha iktidar yüzü göremeyeceğini bildiği halde neden?
Sivil bir anayasadan bahsediyor. Bunu sorgulamanızı istiyorum. Peki bu sözde bahsettikleri sivil anayasayı millete danışmadan, bir referandum yapmadan meclisten geçireceklerini beyan ediyor. Ya bu millet buna nasıl müsaade eder? Bunun altında bir bit yeniği yok mu? Hiç mi sorgulamıyorsunuz? Bakın sevgili dostlar, Toprak Partisi olarak buradan açıkça beyanımızdır. Mecliste bulunan hiçbir siyasi partinin bu milletin geleceğiyle ilgili alacağı kararı tanımadığımızı beyan ederim. Bir anayasa ve yasa yapılacaksa ancak bu vatanın gerçek evlatlarının olduğu meclisten yapılabilmesi lazım. Bunların artık bir Türk milletinin sırtından düşmesi lazım. İhanet yükleniyor. Sesimiz çıktığı kadar bu ihanete karşı bir duruş sergiliyoruz. Ama bu mesele sadece bir tek Toprak Partisi'nin, Ömer Ulutaş'ın meselesi değil. Bu tamamen 86 milyonun meselesi. Bunların hiçbirisi bu vatanın, bu toprakların evladı değil. Bunlar çeker giderler. Kalacak olanlar gene biziz. Bu sıkıntıları göğüsleyecek olanlar gene biziz. Lütfen bırakın artık şu parti tapıcılığını. Bunların gerçek yüzleri ortaya çıktı. Maskeleri düştü. Ne oldukları belli oldu. Ve şunu da buradan AKP, MHP ve mecliste bulunan bütün partilere bir daha hatırlatmak isterim. Siz Türkiye'den büyük değilsiniz. Ankara Türkiye'den büyük değil. Bir gün gelecek. Bu vatanın gerçek evlatları o meclise girecek. Ve o gün bu yaptığınız ihanetlerin tek tek hesabını vereceksiniz.